Okay, let's go.
Yeni seri birinci bölüm. Ulan oğlum ben askere nasıl geldim ya? Ya 40'lı yaşlarındayım. 20-30'larda başlamıyorum. Yoksa benim gibi 40'lardan başlıyor. Arkadaş ben ne ara buraya geldim ya? Komutan herhalde bu. Ya da 10 başı, 100 başı, 1000 başı da olabilir. <laughs> Asker sen ne yapıyorsun lan orada? Geç çabuk. Ordunun arasına. Tamam. Burası asker beyler. Oyun parkına gelmedik. O yüzden düzgün hareketler istiyorum. Ya okul bir, burası iki. <laughs> Neyse. La ben niye askere geldim anlamadım ki ya. Abi seni niye zorla getirdiler değil mi? Yok ben isteyerek geldim ölmeyi. Neyse. Şu anlık tuvalet veya hastane gibi yerler yapılmadı. Ölen ölür. İşemek isteyen de şu ağaca falan işte. <laughs> Ya dalga mı geçiyorsunuz ya? Şu anlık biz küçük bir üssüz. Üs müyüz? Matematik mi işliyoruz? Komutanım üst ne Allah'ın seversen? Yok. Üslü sayılı. Tövbe estağfurullah. Biz şu anda B15 üstündeyiz. Numaralandırıyorlar bir de ya. Tekrar söyleyeyim bakayım hangi üstteyiz. B15. B15. Çavuşunuz bu. Robot. Evet komutanım. BNM benim. Her neyse. Bu size rehberlik edecek. Onu dinleyeceksiniz. Ayrıca şu anda benim kalacağım oda, balkon ve bir yatakhane var. Yatakhane bir zahmet var. Kes lan sesini. İşte şurada. Şu anlık 8 kişisiniz. O yüzden Apple da sizin aranıza geldiği için 8 kişisiniz. Apple al lan şu silahı. Ya böyle şeyler ters de değil aslında yani. Lan daha iyi lan işte fırsatı yakaladım. Oh, oh, oh. Abi ne fırsatı ya. Niye olacak oğlum, ben seri katilim.
Abi iyi ki askerdesin. En azından bu sefer belki bir iyilik yaparsın ülke için. Tövbe estağfirullah. Adam öldürmek zaten iyilik değil. Hazır mısınız beyler? Şu anda küçük bir savaşa çıkacaksınız. Ya savaşın büyük küçüğü olur mu? Lan kes lan sesini. Ya ha 3. Dünya Savaşı olur, ha böyle bir savaş olur. İşte küçüğü büyüğü oluyor yani, boş ver. Hadi ilerleyin. Marş marş. Dın dın dın. Komutanım ben de giden mi? Yok sen burada bekle, sana pansuman ayırdık, sen orada kalacaksın. Vallahi mı? Dalga mı geçiyorsun lan? Yürü git işte. Ya komutanım ben niye böyle söylüyorum, neyse. Tara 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 tara. Askere gitmek zorunlu mu? Galiba. Çavuş ne yapıyorsun be ya? Çavuş musun? Kaç? 10 baş 8 başısın. <laughs> Devam edelim lan. Ben burada kalacağım vallahi. Çok bir şey yapıyormuş gibi yapacağım. Sıkın beyler. Bam bir bam bam. Arkadaşlarımın intikamını alacağım lan. Gelin lan buraya. Oh. Gelin lan buraya. Olamaz. Bunu sen istedin koç yiğidim. Biteceksin lan sen. Geberin lan. <laughs> Adamlarımıza niye sıkıyor oğlum? Olamaz. Oh. Beyler ne oluyor lan? Anam anam ne oluyor lan? Yardım. Sıkışın lan, ne oluyor? Olamaz komutanım, saldırıya uğruyoruz. Yardım edin. Lan ne oluyor? Yardım edin lan. Bu daha hiçbir şey moruklar. Flash at, flash flash flash. O ne lan ilerideki? Lan flash geliyor. Kimse niye hiçbir şey yapmıyor lan, flash var.
Patlayacak. O ne komutanım? Allah! Hii, ölüyorduk lan. Ne oluyor oğlum? Hayır, sıkmalıyız. Beyler hazır mısınız? Birimizin çıkması lazım. Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Ah! Sıkmalıyım. Hayır. Aha enayiler ya. Ne? Lan bunun mermisi bitiyor. Ya hayır, mermisi bitti. Eğlence kaçtı. Şimdi sıra bunda. Alın lan. Atamadım. Aa. El bombası. Lan. Ölüyordu. Sıyırdı mı lan, ne oldu? Lan çavuş öldü. Bra. Ne oluyor lan burada? Dalsanız oğlum. Ha, bu kadar maskaralık yeter. Uçuyorum lan. Allah! Oğlum nasıl sekti lan oradan? Ha, ne oluyor ya? Allah ekber. Herif manyak lan. Anam. Ne oluyor lan? Sık sık. Oh. Dene de. Ne oluyor oğlum burada? Ah. Ya Allah. Öl lan. Ne oluyor oğlum? Lan yeter oğlum. Burada beleş askere mi getirildim sanıyorsunuz lan? Olamaz. Lan ne oluyor? Oh. Oh.
Öl lan. Ah. Şimdi son sözlerini... <laughs> Oh, benim kırıldı. Şimdi son sözlerini söyle. Dur. Ama bir planım daha var dostum. O en başından beri niye orada sanıyorsunuz lan? Tıt tıt tıt. Olamaz. Ne oluyor lan? Senin demek öyle yaptın ha? Lan zaten ölmüşün de. Tıt tıt tıt. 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 Başardık. Kazandık. Ama birçok kayıp verdik. Lan oğlum tek kurtulan iki kişi lan. Ne ben de kurtuldum. Beyler şuraları bir temizleyelim de. Bu savaş bizim için zordu beyler. Ama toplam olarak maalesef 8 kayıp verdik. 2 tane şu üstte oturan gaziler ve 6 tane askerimiz gitti. Askerleri alırız. Şimdi şu an 2 kişi yatacaksınız yatakhanede. Koskoca yatakhane bizim desene lan. Ver lan silahı. Ya ama silahları B1'e götürdüm. B1 ne ya? Orası en iyi yer. Şu an B15'tesiniz. Yani 15. yerdesiniz. Biraz kötü yani. Ne kadar çok adam öldürür veya ülkeyi kurtarmak için fedakarlıklar yaparsanız o kadar çok rütbe atlarsınız ve şey olur işte. B15'ten mesela B10'a geçersiniz. Daha iyi olur. Ülke için fedakarlık yapıp şehit olanlar peki nasıl geçecek oraya? He, onlar orada yaşamayacak. Kalbimizde yaşayacak. Pek yaşadığını göremedik ama neyse. Maalesef bu 8 kayıp verdiğimiz kötü maçta diyorum tövbe. Kötü savaşta son ikiniz kaldınız beyler. Siz yatabilirsiniz. Çok kötüydü. Bu benim için bir travma olabilir. Çok eğlenceliydi. Bir kere daha yapalım. Bro. Ne? Ya ben seri katilim, ne yapayım? Tövbe. Annesi eğlenceliydi oğlum, arkadaşlarınızın hepsi geber. Onlar benim arkadaşım değil ki. Bir tane küçük kısa boylu bir şey var daha şu boylarda. O da arkadaşım değil. Ne o kadar kısa insanlar var lan. 5 yaşındaki çocuğu kolundan tutup askere mi getirdiniz? Ne alaka oğlum? Gendendir o. Siz gidin yatın lan hadi. Ben nerede yatacağım? Ne bileyim ben, kafana göre bir yer seçin.
Unutmayın, seçtiğiniz yerde tüm askerlik boyunca yatacaksınız. Yani orada kalacaksınız. Asker 6 ay değil mi ya? He. Oho 6 ay. Ühü. Benim zamanımı mı sömürüyorsunuz lan? Millet beni geçecek. Tövbe. Sanki birinci sırada da. Ya ben ne yapayım aga? Birinci sırada olmasam da yine de 5'teyim yani. Bu da bir yetenektir canım. Çıkalım şu yukarı da bir yer seçelim. Aga erkek dediğin yukarıda yatar ya. Allah'ınızı seviyorsanız. Ya bu ne biçim yatakhane lan ayrıca. Aa, sıkış tıkış. Tabii ne bekliyorsam. Neyse şurada uyuyacağım ben. Şurada. Tam olarak bir sessiz çocuğun uyuyacağım. Ne alaka lan? Lan uyuyorum hadi şöyle uyuyacağım. Hiç umurumda değil. Ben de uyuyayım bari. Şurada uyuyacağım ben de. Burası iyiymiş. Ben de giden de uyuyan bari. Ulan bunların yatağı benimki ne iyi diyecektim de ben de bir uyuyayım lan şurada. Sonuçta ben orada yatıyorum ama biraz kötü. Ben de uyuyayım lan zaten. <laughs> Sonuçta bayağı kişi gitti ya. Neyse. Umarım yarın daha iyi bir gün olur. De. De.